Sabahtan beri çalışıyorsunuz. Biraz yemek yiyin ha? Patronunuzun kulaklarını çektim. Sizi bırakmasını söyledim. Ama biliyorsunuz ki sizin patronunuz çalışmayı çok seviyor. <laughs> Bütün ofisi buraya getirdim. <laughs> Evimize hoş geldiniz. Güzelce yemek yiyin. Ayrıca nişandan sonra akşam yemeği de yiyin, tamam mı? Hadi. Hadi bakalım. Helva da yiyin. Aa, baksana. O kıza da hemen yemek götürün. Aç kalıp bayılmasın. Hadi hadi yiyin. Çekinmeden yiyin hadi. Aa, daha ister misin?
Teşekkür ederim.
Sorun ne? Neden yemek yemiyorsun? Merak etme. Bu yemek bayat değil. Az önce yaptık. Tatlı tereyağı kullanılarak yapıldı. Anladın mı? Yemek zeytinyağıyla yapıldı. Yadırgamış olman gerekiyor. Ha? Hatırlıyorsun değil mi Ishaani? Kendi hizmetçilerine bayat yemek verilen evden nasıl taze yemek çıkar, öyle değil mi? Zaman çok değişti. Değişen zamanla birlikte Ranvir gelenekleri de çok değiştirdi. Hizmetçiler burada yemek masasında yemek yiyor hayatım. Onlar bizim yediğimiz yemekleri yiyor. Bayat yemekleri değil.
Bu harika. Bazı şeylerin değişmesi iyi olmuş. Keşke tüm bunları biz de düşünebilseydik. Sorun değil. Teşekkür ederim ama bu yemeği yiyemem.
Eğer bu hoşuna gitmediyse başka getiririm.
Hayır, sağ olun. Ben bugün oruç tutuyorum. Düğünden önceki törenleri yapıyorum. Bu yüzden yemek yiyemem efendim. Akşam yiyeceğim.
<laughs> Tanrı'nın planlarına şaşırmamak gerekiyor. Senin nişanında bütün Mumbai işini gücünü bırakıp katılmıştı Ishaani. Bugünse oruçlu oruçlu çalışmak zorundasın. Şu geldiğin duruma bak. Ne ekersen onu biçersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.